Sevgili öğretmenim Mehmet Zeki Dolgun anısına. Sevgili öğretmenim, bugün yirmi üç Nisan. Yıllar geçti. Okulumuzun önünde dururdun. Bizler her mahalleden ayrı ayrı gelirdik. Ellerimizde kara dal çiçekleri, yoğurt çiçekleri, nergizler ve papatyalar. Aradan yıllar geçti. Sen yoksun. Ama yirmi üç Nisanlar devam ediyor öğretmenim. Sen bir bahar güneşiydin. Öyle bir güneştin ki öğretmenim, bizlere doğruyu, yanlışı, bayramlarda kaynaşmayı sen öğrettin öğretmenim. Başka kimler yoktu ki? Her bayramda bizim okulda toplanırdı. Mehmetli İlkokulu, Dinikar İlkokulu, Gebel İlkokulu, Taşköprü İlkokulu. Ne futbollar oynardı Kesiğin kıyısında ama şampiyon Gafarlı İlkokulu'ydu. Voleybol oynardık. Birçok öğretmenler o meydanlarda dostça, kardeşçe yaşarlardı öğretmenim. Ev sahipliğini siz yapardınız. Öğle vakti bulgur pilavı, köy tavuğu kesilir, pilavın üstünde yenirdi öğretmenim. Bizler ne güzel oynardık o çocuklarla. Okulumuz sanki bir çiçek bahçesiydi öğretmenim. Yıllar geçti. Bazen geri dönüp bakıyorum da keşke o yıllara geri dönebilsek. Yine bize Eskişehir Marşı'nı söyletsen, Gençlik Marşı'nı okutsan, Türk gençliğine hitabeyi öğretsen, öğrettiklerini tekrar haykırabilsek. Hatırlıyor musun öğretmenim? Taşköprü İlkokulu'nda şiirler vardı, yarışırdı. Er meydanında okullar arası güreşler olurdu. Kim kimi yıkardı?
Kaşıklarla yoğurt yeme yarışını, koca çuvalların içinde çuval koşusunu sizler idare ederdiniz öğretmenim. Bugün, bugün sizler gibileri yok. O oyunlar da yok. Nerede o eski bayramlar, yirmi üç Nisanlar, vatan destanını okuduğumuz şiirler, ya Veli'nin bayrak, ey mavi göklerin kırmızı beyaz, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, üstümde dalga dalga bayram. Senin dibinde doğdum, senin dibinde öleceğim diyordu Veli. Veli yaşıyor öğretmenim. Ama on numaralı Mustafa yok aramızda. Artık dünyasını terk etti. Ya otuz beş numaralı Fazlı, o da yok öğretmenim. Hakkın rahmetine kavuştu. otuz iki numaralı Veys, o da, o da gitti öğretmenim. Kimler gitmedi ki öğretmenim? Geriye dönüp baktığımda sanki tarih sayfalarında teker teker siliniyoruz öğretmenim. Okulumuzun etrafına gelen o ihtiyarların çoğu yok artık. Her biri tarihte bir mazi oldu. Evinde misafir olduğumuz Diniker'deki Hacı Mustafa, Selcikli'de Selcik Ahmet ve okulun hemen yanı başındaki Mahmud'a, Adil'a, Yusuf Halil, Omar Ali, Omar'a ve İmran abi yok artık öğretmenim. Daha kimler kimler? Hepsi birer tarih oldu öğretmenim. Hatırlıyor musun? Altı numaralı Erol, Cevher Vahab'ın şapkasını almıştı. Belki de Cevher Mustafa'nındı. Güllü türküsünü söylüyordu. Güllü kızı görünce bayıldım, yere düştüm. Güllü kızın aşkından şapkamı yere vurdum derken Cevher Vahab'ın künc şapkasını yere çarpıyordu öğretmenim. Ya dört numaralı Eyüp saçlarını uzatmıştı. Oğlum Eyüp, okula gel. Bir gün bir türkü çağır da sınıfı geç demiştin. Evet, Eyüp yaşıyor öğretmenim. Eyüp yüksek yere ev yaptı.
Dibine kuyu vurdu, su çıkardı. Tepesine güneş enerjisi dikti öğretmenim. Daha kimler? Ne değişiklikler oldu. Okulumuz kapandı. Okulun bahçesindeki çamlar da yok öğretmenim. Ama yaşayanlar yaşıyor. Hani o okulun altında bir evde durmuştun, hatırlıyor musun öğretmenim? Küçük bir odaydı. O bina, o saray da yıkıldı. Yıkıldı öğretmenim. Oralara hurma dikildi. Hurmalar para etmedi, kökü söküldü öğretmenim. O geçtiğimiz ağaç köprü var ya, o ağaç köprü tarih oldu. Zamanla oralara su doldu, baraj yükseldi. Oralarda balık avlayanlar da kalmadı öğretmenim. Siz gittiniz gideli ne değişiklikler oldu köyümüzün içinde. Ah bir bilsen öğretmenim. Soğuk geçe bir köprü yaptı Seat Mahmut. yirmi tonluk kamyonlar geçiyor oradan. Ama o köprüde tarih olacak herhalde öğretmenim. Taş köprüyü tamir ediyorlar. Eski yapısı bozuldu. Oradaki su değirmenleri de çalışmaz oldu öğretmenim. Asırlık çınarın dibine beton döktüler. Betonları, kökleri çatlattı. Oraya balık, balık havuzları yaptılar. Havuzlarda balıklar dumanlanıyor be öğretmenim. Gelen yer, giden yer. Hani senin o küçük öğrencilerin var ya, artık oraları onlar işletiyor öğretmenim. Dutlu Bucak tarih oldu. Odun deposu da tarih olmak üzere öğretmenim. Sen yoksun. O taş köprüye giderken, bizlere marş söyletirken, o yollar tarih oluyor öğretmenim. Artık Mehmet Eyvaz da yok öğretmenim. Duydum ki o da Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Bizler tarihte anılarla yaşıyoruz öğretmenim. Her birimiz bir yerde. Son altmış bir numaralı öğrencin nerede bilmiyorum. on numaralı öğrencin Hakk'ın rahmetine kavuştu. on iki numaralı öğrencin Antalya'da yaşıyor öğretmenim.
kırk dokuz numaralı öğrencin Balcalı Tıp Fakültesinde çalışıyordu. Ya on sekiz numaralı öğrencin? İşte sizi hatırlamak için, arkadaşlarını hatırlamak için bunları söylüyor öğretmenim. Yeriniz, ahiretiniz rahat olsun. Rahat uyuyun öğretmenim. Duydum ki okuduğumuz okulu da baraja verip söküyorlar öğretmenim. O okulun namına düşen paraları yemek için yeni muhtarlar ada, muhtar adaylar oluyormuş öğretmenim. Yazıklar. Ne yazıklar oluyor ki o yaptırdığın bina, tavuk kümesleri hala duruyor öğretmenim ama müdür odası olarak kullandığın odanın altı çökmüş, tahtaları göçmüş ama bizim okuduğumuz sınıflar duruyor öğretmenim. Rahat uyu. Size Allah rahmet eylesin. Saygıyla anıyorum Mehmet Zeki öğretmenim.